Tır bariyerleri ardından elektrik direğine çarparak devrildi. Hurdaya dönen tır iki kişiye mezar oldu. Feci kaza İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde meydana geldi. Bir tır Çambel mevkisinde kontrolden çıkıp önce bariyerleri, ardından elektrik direğine çarparak yol kenarındaki bir fabrikanın bahçesine devrildi. Ardından elektrik direğine çarparak yol kenarındaki bir fabrikanın bahçesine devrildi. Olay yerine giden sağlık ekipleri sürücüyle araçtaki bir kişinin yaşamını yitirdiğini belirledi. İtfaiye ekipleri tarafından araçtan çıkarılan cenazeler hastane morguna kaldırıldı. İki otomobilin çarpıştığı feci kaza kameraya böyle yansıdı. Görüntü Antalya'dan Konyaaltı ilçesine bağlı Öğretmen Evleri Mahallesi'nde Feyzullah Göktürk idaresindeki araçla Çetin Telli yönetimindeki otomobil çarpıştı. İki aracın da çok hızlı olduğu görülen kazada araçlardan biri savrularak yan yattı. Kazayı gören vatandaşlar hemen araçlardaki yaralılara yardım etmek için seferber oldu. Aracın camlarını kırıp emniyet kemerlerini keserek yaralıları çıkarmaya çalıştı.
Yukarıdan gelen araç bu araca çarparak kadın, bayan sağdan sola atmış emniyet kemeriyle, şoförü de arkaya atıp e, bayanı öldü diyerek zorla kemerini keserek, emniyet kemerini keserek camdan çıkarttık.
Yaralanan dört kişi olay yerindeki ilk müdahalelerinin ardından hastaneye kaldırıldı.